Güzel ev. Siz mi yaptınız?
Hayır. Üvey annem yaptı. Nurbanu Büyükerman.
Çok başarılı. Keşke benim evime de şöyle bir el atsa.
Olur. Konuşurum.
Biraz dolaşabilir miyim?
Elbette.
Eviniz çok güzelmiş.
Orası hizmetçi odası.
Öyle mi? Efendim.
Firuze neredesin? Saat kaç oldu?
Aras Bey'in evindeyim. Tamam. Merak etme. Merak etme dedim Emre, her şey yolunda. Tamam, güle güle. Menajer milleti. Sizi hiç rahat bırakmazlar. Lavabonuzu kullanabilir miyim?
Tabii. Burada. Ben aşağıda olacağım.
Manyak bu kız. Kutu diye aklını kaçırdı.
Efendim. Tamam Emre, kaç kere söyleyeceksin anladım. Ne yapsanız menajerinizden kurtulamıyorsunuz.
Hayrola?
Bir yığın kuruntu işte. Burası Türkiye'ymiş. Magazinciler eğer burada olduğumu öğrenirse felaket olurmuş falan filan.
Anladım. Gideceksiniz yani.
Eğer dışarıda kameralar yoksa. İyi akşamlar.
Delisin sen.
Sana alacağım demiştim.
Aferin sana. Ben yatıyorum. İyi geceler.
İçinde ne yazdığını merak etmiyor musun?
Hayır.
Merak etme. O dediğin şeylerin hiçbirini yapmadım. Yapmazdım da. Ama sen de kabul et, fazla üzerime geldin.
Haklısın. Özür dilerim.
Hadi gel artık. Çok merak ediyorum. Bakalım büyük cici neler yazmış. Çocuklarım, beni mazur görün. Tüm samimiyetinizle bana anlattığınız, herkesten gizlediğiniz mahremiyetinizi defterime geçirmek lüzumunu hissetmekteyim. Bunu o küçük kıza, Firuze'mize borçlu olduğumuzu düşünüyorum. Bana borçlularmış. Yaşlıca da aklınca vicdanını rahatlatmış. Bana bu kağıt parçasından çok daha fazlasını borçlular. Neredeyse her şeyi yazmış. Kızları, okulu, hatta kızların tecavüze uğradığı o geceyi de. Üç kız da başlarına gelenlerden kimseye bahsetmedi. Birbirlerine bile.
Yükleri ağırdı. Ama Seher'inki çok daha ağır. Canından çok sevdiği arkadaşı Maya, ona tecavüz eden adamın tuzağına düşmüştü. Seher tüm hakikati prensin ona yaptıklarını haykırmak istedi ama mümkün değildi. Çünkü Maya prense kör kütük aşık olmuştu. Belki de Bekçi Yaşar'la yaşadığı o gecenin acısını unutturacak sakin, güvenilir bir limandı prens.
Ne bu ya? Brezilya dizisi gibi. Yani Prens Seher'e tecavüz ettikten sonra Maya'yı kendine aşık etmiş. Öyle mi?
Evet. Yani en azından burada yazılanlara göre öyle.
İlaçlarını içmedin.
Sonra.
Şimdi. İyi görünmüyorsun.
Bak burada bir attan söz ediyor. Maya'nın bir atı varmış. Kaza geçirmiş. Maya için kötü günler henüz bitmemişti. En sevdiği şeyi, atını kendi elleriyle öldürürken prens de yanındaydı. Belki de bunun için o kadar sevmişti onu. En zor anlarında yanında olduğu, ona destek olduğu için. Demek atları bu kadar çok seviyor.
Zaten şimdi de atlardan başka bir şey yok.
Yarın bana bir at almanı istiyorum.
Ne? At mı? Ne yapacaksın atı?
Bir kere de soru sorma.
İyi misin? Firuze? Firuze. Firuze iyi misin?
Emre ne olur yardım et, canım çok yanıyor.
Ha? Tamam dur bir dakika bak doktor çağırıp geliyorum hemen.
Hayır, hayır bırakma beni ne olur.
Firuze. Şşş. Sakin ol, her şey düzelecek. Merak etme, iyileşeceksin.
ATV YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.